Orada yok. Ağaçların arkasında zaten olamazlar. Benim haritamı aldılar.
Ne oldu ya? Üçümüz de buraya mı saklandık?
Ne bileyim ben sizin buraya geleceğinizi.
Ben de öylesine geldim.
Burada mısınız? Neredesiniz?
Ne istiyor bizden Sarel?
Azra kesin harita için geldi.
Bu haritayı ben buldum, benim hakkım.
Azra açsana, gizli geçit nerede? Kurtulmamız lazım.
İşte burası. Buraya ulaşmamız lazım.
Tabii yakalanmazsak.
Benden kaçabileceğinizi mi sanıyorsunuz?
Bir saniye, buraya geliyor.
Eyvah, ne yapacağız? Bence hepimiz dağılalım.
Nerede bunlar? Ah! İşte buradan ses geliyor. Nereden geldi ses? Ya, yakalayacağım sizi. Yakaladım. Ah! Burada yoklar. Burada yoklar. Nasıl olur? Heh, hiçbir yerde yoklar, kahretsin, bulamıyorum. Ah! Burada birisi var.
Nisa'ya doğru gidiyor.
Eyvah, Nisa'ya doğru gidiyor.
Gördüm, yakaladım işte. Ufaklığın birisi burada.
Nisa'yı buldu.
Ne yapacak acaba?
Harita sende mi?
Haritayı istiyor.
Nisa kaç oradan, kaç.
Diğerlerinde mi? Hangisinde harita?
Nisa bizi satmaz ki.
Bilmiyorum.
Aslan kardeşim.
İnşallah bizim yerimizi satmaz.
Bilmiyor musun? O zaman ben seni bak şimdi neye çevireceğim. Benden harita almak neymiş göreceksiniz.
Ne yapıyor bu ya?
Ne yapıyorsun?
Ne yaptığımı göreceksin şimdi. Benim haritamı çalmak neymiş göstereceğim size hepinize. Ha, işte bu kadar. Ne oldun küçük hanım? Balon oldun.
Nisa balon oldu.
Balon yaptı.
Benim haritamı almak neymiş göstereceğim. Diğerleri nerede?
Melisa kaç oradan, sana geliyor.
Nerede diğerleri?
Eyvah, bu tarafa doğru geliyor.
Diğer ikisinden birisinde Aa,
Melisa kaç oradan, sana geliyor.
birisi orada işte, küçük fare. Seni küçük fare, buradasın, yakaladım seni. Çık dışarı, gördüm seni.
Melisa da gitti vah.
Oradasın değil mi, benden saklanacağını sanıyorsun? Söyle bakalım, benim haritamı hanginiz aldınız? Sen mi aldın?
Bilmiyorum.
Hangisinde, diğerinde mi harita? Söylersen eğer seni affederim, cezalandıracağım ama onu seni affedeceğim. Hadi söyle, harita hanginizde?
Bilmiyorum.
Demek bilmiyorsun, demek söylemek istemiyorsun. Peki o zaman sen bilirsin. Sen de arkadaşının yanına git.
İşte sen de böyle arkadaşının yanına gittin.
Ben buraya nasıl gideceğim ya? Çok karışık. Hem de Melisa ile Nisa'yı bırakamam ki.
Bakalım diğer küçük fare nerede?
Beni burada görür ya.
Sonuncu fare nerede? Sonuncu fare. Birisi burada, balon yaptım, öbürü yok. Evet küçük fare. Demek oradasın. Demek haritamı alan sensin. Gel bakalım, çık çabuk oradan. Görmediğimi mi sanıyorsun? Hey, haritam sende mi?
Hı hı, ben de.
Ver o zaman.
Tamam tamam ama kuzenlerimi almama izin vereceksin.
Tamam tamam, ver.
Tamam anlaştık, al o zaman.
Bir daha da benim haritama dokunmayacaksınız, tamam mı?
Tamam, ben arkadaşlarımı alıp gidebilir miyim artık?
Evet, al arkadaşlarını git ve benim dünyama bir daha gelme. Benden haritayı alabileceklerini sandılar. Haritamı da aldım. Nasıl da korktular ama benden, bir daha haritama dokunmazlar.
Vah kuzenlerim vah. Sizi eski halinize nasıl dönüştüreceğim? Hanginiz Nisa, hanginiz Melisa? Aa, buldum.
Bu ne? Bu ne ya? Aa! Aa! Bu benim haritam değil. Boş. Beni kandırmışlar.
Sihirli değneğim. Hadi bakalım sihirli değnek, göster kendini. Aa, Nisa geldi.
Evet. Ablamı da getir Azra abla. Oh be, kurtulduk şundan.
Evet. Azra harita nerede? Verdin mi yoksa?
Yok ya, verir miyim ben de? Oley!
Oley.
Oley!
Beni kandırdılar. Var ya, ben sizi göstermez miyim şimdi? Neredesiniz? Neredesiniz? Haritam nerede? Ha yoklar. Neredeler? Gitmişler.
Aa, bu gürültüler de nereden geliyor? Aa, Melisa ile Nisa kavga mı ediyor? Ne oluyor burada kızlar? Bu gürültü de ne?
Bu benim.
Kızlar, kızlar ne yapıyorsunuz? Niye kavga ediyorsunuz? Aa, bunlar da kim?
Duygularımız.
Bunlar sizin duygularınız mı?
Evet.
İnanmıyorum. Ne yapıyor bunlar?
Bak dans ediyorlar hatta.
Aa, dans ediyor bunlar. Bir şey söyleyeceğim.
Evet.
Bu yeşil olan da ne?
Tiksinti.
Tiksinti mi? Kırmızı olan ne ya böyle?
Kızgın.
Kızgın mı? Aa, bunlar ne yapıyor böyle? Dans ediyorlar.
Evet, dans ediyor.
Mavi olan ne?
Üzüntü.
Üzüntü mü? İnanmıyorum. Bunlar nasıl dans ediyor böyle?
Aynı Riley'nin duyguları gibi.
Aa, Riley'nin duyguları gibi mi?
Evet.
Ay, evi dağıtmayın çocuklar. Bunları niye gönderin artık arkadaşlarınızı evinize. Ay pardon, duygularınızı evine gönderin. Ya gitsin bunlar, sakın evi dağıtmayın. Kuzeniniz gelecek. Kaybedin bunları. Şu yerinde durmuyorlar. Şunlara bakın nasıl dans ediyorlar.
Evet.
Ah, kaybettiniz mi? Aa, ne oluyor kızlar? Biriniz ağlıyor, biriniz gülüyor.
Ay bu ne?
Ay, ne oluyor size? Niye?
Ay.
Aa, ne oluyor bunlar? Bunlar duygu karmaşası yaşıyor.
Allah Allah.
Aa, inanmıyorum. Biri gülüyor, biri ağlıyor. Kızlar, size sadece mutlu olmanın formülünü vereceğim.
Tövbe bismillahirrahmanirrahim. Ay.
Kızlar, beni duyuyor musunuz? Allah Allah, beni de duymuyorlar. Hey, size söylüyorum. Beni neden duymuyorsunuz?
Tabletimi versene.
Aa, bir kavga ediyorlar, bir tiksiniyorlar, bir gülüyorlar. Aa, o da ne? Ya, size bir şey söyleyeceğim. Size güzel bir sürprizim var. Kuzeniniz gelecek. Çok mutlu olacaksınız. Aa, bunların mutlu olması gerekiyordu. Bunlar neden ağlıyor? İnanmıyorum, bunlar ağlıyor. Aa, şuna bak. Duygu karmaşası yaşıyorlar. Ne oldu bu çocuklara? Neyse, kuzeni gelince inşallah düzelir benim kızlarım. Aa, biri ağlıyor, biri gülüyor. Ne oluyor bunlara ya? İnanmıyorum. Polis Melisa, Nisa, ne yapıyorsunuz? Kızlar, sizden bir ricam var. Lütfen kavga etmeyin. Kuzeniniz gelecek. Ben şimdi markete gidip hemen geliyorum. Aa, birisi ağlıyor, birisi gülüyor. Neyse, siz akıllı akıllı burada oturun. Bak kuzeniniz gelecek. Beni mahcup etmeyin. Ben hemen markete gidip geleceğim. Hadi size güveniyorum. Şuraya oturun, bekleyin beni.
Aa, ben geldim. Emoji çikolatalarımla geldim. Aa, ben de anne kapıyı çalayım, kızlara hediyeler getirdim. Aa, kapı çaldı. Evet, bu kızlar nerede? Melisa, Nisa, bakın sizlere ne getirdim. Bir sürü hediye getirdim. Emoji çikolatalar.
Aa, çok güzel.
Size hediye getirdim. Hadi gelsene. Geliyorum, anneniz nerede? Anneniz nerede?
Markete gitti evet.
Markete mi gitti? Aa, ne yapıyor anneniz, iyi mi peki? Beğendiniz mi sürprizlerimi?
Evet.
Bakın size emoji çikolatalar aldım. Çok güzeller değil mi?
Evet.
Bunları yiyin, tamam mı?
Tamam.
Hadi ben gidiyorum. Size çok güzel hediyeler getirdim. Ha, ben gidiyorum, tamam mı? Hadi bekliyorum. Hadi yiyin onları. Hemen geleceğim. Annenize sakın söylemeyin size bu emoji çikolatalarından getirdiğimi, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Bay bay. Ben yarın görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Evet, kızlar tuzağıma düştü. Bakalım emojiye dönüşünce ne yapacaklar? Çok merak ediyorum.
Aa, çok güzelmiş.
Evet, bunlardan yiyelim hadi.
Aa, ne olacak acaba bunlardan yiyince? Şu tiksiniz çikolatalardan yiyeyim. Ay bana bir şeyler oluyor. Ay karnım ağrıyor.
Ay.
Ay çok çirkin. Ay.
Nisa çok kötü bir şey oldu.
Ay. Ne oldu?
Ay tiksinti oldum.
Ay. Ya.
Ay midem bulanıyor abla.
Ay abla ne oluyor ya?
Ay Nisa'ya ne oldu ya? Ben de yesem bir şey olur mu acaba? Dayanamıyorum, yiyeceğim. Ay bu üzgün suratı yiyeceğim. Çok lezzetli gözüküyor. Nisa dayanamıyorum. Ay bana bir şeyler oluyor ya. Nisa keşke yemeseydim.
Ay, ne oluyor bana ya? <laughs> Çok üzgünüm ben ya. Üzgünüm. Nisa nasıl kurtaracağım? Nasıl eski haline dönüşeceğim? Ay ne oldu? Mavi kafa oldum ben ya. Bu üzgün çikolatadan yedim. Senin sözünü dinlemedim ben Nisa. Of ya ben yine eski halime çeviririm.
Abla ben sana inanamadım. Çok çirkin olmuşum.
Ne yap? Of ne yapayım dayanamadım. <laughs> Polis Melisa'ya ne oldu görüyor musun? Mavi kafa oldu. <laughs>
Abla hiç söz dinlemiyorsun.
Oh, Nisa lütfen beni eski halime getir lütfen Nisa. Ben üzgün kız olmak istemiyorum.
Abla bekle, ben seni kurtaracağım. Ben birini yiyip hemen seni kurtarmaya çalışacağım. Ay abla karnım ağrıyor. Abla midem bulanıyor. Oluyor bana ya. Gelmeseydim. Of ya çok sinirleniyorum. Abla ya ben çok sinirlendim ya. Ne oldu bana ya? Ben mutlu olmak istiyorum. Kızgın olmak istemiyorum. Abla ya ben eski halime çevirmek istiyorum.
Nisa hayır, böyle kızgın davranma hadi.
Abla ya beni geri eski halime çevir artık. Ben mutlu olmak istiyorum. Oh be eski halime geldim. Abla bak ne buldum.
Ay bu da ne?
<laughs> Korkarsın tabii.
Nisa bana bir şeyler oluyor. Ay Nisa bu ne ya? Ay bunu al benim üzerimden. Ay çok korkuyorum Nisa.
Korkarsın tabii abla.
Ay Nisa beni eski halime çevir. Ay bunlar ne ya? Çikolata mı? Ay kesin zehirlidir onlar. Ay duramıyorum yerimde, çok korkuyorum. Aa. Nisa ne yaptın bana? Orada oturma.
Kaç kurtar kendini.
Ay çikolataları atalım.
Abla tamam kurtaracağım seni. Abla tamam.
Hadi çabuk. Nisa annemi çağır. Beni ne olur eski halime getirsin. Of Nisa çabuk ol.
Anne.
Ne oldu anneciğim?
Anne ablam korkuya dönüştü.
Ne? Emojiler gerçek mi oldu? Aa, siz bu çikolataları mı yediniz?
Evet.
Kim getirdi size bunu ya?
Evet.
Rayban mı?
Evet. Riley.
Riley mi getirdi bunları size? Ya of ya, bunlar sihirliydi.
Evet. Riley getirdi.
Bunları yerseniz emojilere dönüşüyordunuz. Korku mu oldu? Ne oldu?
Abla Riley getirdi. Biz de güvenip yedik.
Of ya, ne yapacağız şimdi? Nasıl kurtaracağız? İnşallah ben gelene kadar sihirli iksiri yapacağım Nisa. Bekle, tamam mı?
Tamam.
Ona sihirli dondurma vereceğim. Anca o şekilde geri eski haline dönüşür.
Tamam.
Bekle beni Nisa. Evet, sihirli dondurmalarım burada. Nisa bana yardım et. Hadi çabuk bunları açalım Nisa. Ablanı kurtarmamız lazım. İnşallah içinde mavi dondurma vardır. İnşallah Bakalım. Bunun içinde olması lazım.
Yok mu?
Ah, ah, tamam bu da olur Nisa.
Bu da korkunç.
Anne bu daha iyi.
Hayır hayır Nisa, onu bırak yerine. Al bunu ablana götür, eski haline getir onu Nisa, çabuk ol. Koş.
Sen bunu iyice eski halime dönüşeceğime emin misin? Of ya, rengi de benim de aynıymış. Yaşasın. İyi, kurtarma iksirim burada. Hadi hemen dondurmayı yiyeceğim. Ay nasıl açılıyor bu ya? Of açayım deyim. Harika gözüküyor. Ama ben bu dondurmadan da korkuyorum. <laughs> Ay çok korkunç gözüküyor bu. Ay ben bu dondurmayı nasıl yiyeceğim? Korkuyorum bu dondurmadan ama yemem lazım. <laughs> Yemem lazım. Eski halime dönüşmek için yemem lazım ama dondurmadan korkuyorum. Of ya bu nasıl dondurma ya? Çok korkunç. Bu ne ya? Of bu ne böyle? Tekerleğe benziyor. Yemesem mi acaba? Çok korkunç. Çok korkunç. Yemeyeceğim. <laughs> Dayanamıyorum. Çok korkunç olsa da yiyeceğim seni. Ye. Hop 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 klap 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 klap. Evet. Bana ne oluyor? Bana bir şey olmuyor ya. Niye eski halime dönüşmüyorum? Hala böyle korkunç kaldım. Kafama bakın, gözlerime bakın.
Yaşasın, eski halime dönüştüm.
Çok tatlı.
Nisa.